Evet arkadaşlar, Peltek Gezgin kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Topkapı Sarayı'ndayız. Bugün hem Topkapı Sarayı'nı gezelim dedik, hem İstanbul'da canı sıkılanların, 1-2 saat gezmek isteyenlerin gezebileceği yerleri ufaktan gösterelim dedik. Bugünlük olarak Topkapı Sarayı'nı gezdireceğim size. Ondan sonra da bir dahaki videolar Çanakkale'den doğru gelecektir diye düşünüyorum. Ondan sonra zaten Ramazan Bayramı'ndan sonra güzel bir rotayla sizlerle beraber olacağız. Burada dediğim gibi Ramazan ayında pub oynamak yerine ya da yatmak yerine gezmeyi isteyenler ama şehir dışına çıkmak istemeyenler için İstanbul'da olup gezmek isteyenler böyle tarihi yerleri görebilirler. Gayet güzel ve tarihimizi öğrenmek istiyorsanız. Şimdi Cellat Çeşmesi'ndeyiz ve Onur Bey şimdi anlatıyor Cellat Çeşmesi'ni.
Aynen. Şimdi bu Cellat Çeşmesi'ni zamanında Cellat Karali yaptırıyor. Hayrına. Ben diyor milleti diyor öldüremiyorum diyor. Ondan sonra bir tane adamın tabii boynuna vururken o adam ağlıyor. Diyor ki abi diyor beni diyor vurma. Düşün Karali bir de sağır.
<laughs> Ben de ciddi ciddi dinliyorum.
Kıyamıyor falan.
<laughs>
Ya ben şaka mı yapıyorum burada? Aç oku kardeşim. Bir dakika. Adam bir de sağır. Kıyamıyor, yapmıyor, tamam mı? Alıyor adamı kaçırıyor saraydan. Bak. Ondan sonra geliyor sarayın ortasına bunu yaptırıyor. Hayrına diyor ki ben diyor bunu diyor yaptım diyor. Adam diyor öldürmedim diyor. Allah diyor benim günahlarımı affetsin diyor. Adını da Cellat Çeşmesi koyuyorlar.
Evet, daha demin yıkama mıkama anlatıyordun.
Yıkama yağlama yapıyoruz abi.
İz yıkama. <laughs>
Şişli'de oto yıkama açtık. O şeyler var. Onları hallediyoruz biz. Ya bunlar işin şakası.
Evet.
Bu çeşmeyi ben okuduğum kadarıyla internette cellatlar boyunlarını vurduğu o kurbanların, idamlık mahkumların kellesini getirip buraya koyuyorlar. Kılıçlarını şu çeşmede yıkıyorlar. Kelleyi de orada bırakıyorlar ki millet ibret alsın. Ben öyle biliyorum.
Bayağı güzelmiş.
Hikayesi vardır yani.
Haydi saraya gidelim o zaman. Şimdi kesimsin diğer taraflarına hemen bakalım. Acaba nereye gidiyoruz? Onur Bey bizi nereye götürüyorsunuz?
Üçüncü avlu.
Üçüncü avluya.
Aa geldik.
Tarihimizle ilgili ne düşünüyorsun?
Abi adamlar yapmış zamanında ya. Böyle eserleri şimdi çıkartacak usta da bulamazsın yani.
Dedi ve gitti. <laughs> Bakalım burası neresiymiş. Hep beraber görelim. Müzeyle ilgili bir bilgi vereyim hemen Kilis seriyle ilgili. Kilis bilgisiyle. Benim 30 TL'ye aldığım öğrenciyken bir müze kartım vardı. Onunla ilgili kilis kartları, yani kilis bilgilerim orada ismim resmim olmadığı için kabul etmediler. Onu 60 TL'ye çıkarttı. Ben de öğrenci belgemi gösterip 10 TL'ye bir bilet aldım. Ama biraz saçmaydı. O bana 30 TL ile Mersin'de müze kartı satıp bilgilerimi oraya yerleştirmeyen görevli buradan çok selamlar olsun. Evet, bunlar arkadaşlar. Fotoğraf ve video yasak olduğu için kesiden çekmeye çalışıyorum. Sultan Selim'in kılıçıymış. O da Sultan Kalesi. Baksana bununla yapmazlar ya. Bundan daha büyükleriyle yapmaları lazım. Bu hünkâra yetmez ki. 80, 80. Şunu merak ettim. Ne? Evet, şu an harem bölümündeyiz. İnsan ayıp olmasın diye bir tane yatak koyardı. Onur, şunu az onun nasıl hani altına atmak için nasıl yapıyorlar acaba? Onu o üstten sıkıp mum falan mı oluyordu? Şurada Haseki Sultanların odası olması lazım.
Gene aynı soru. Nasıl ısınıyorlar abi?
Bence de mantıklı bir soru. Nasıl düşünüyorlar? Bu başka kapı.
Manzaranın eşliğinden sonra güzel bir yere gidiyoruz. Şimdi tasaya ara sıra böyle bak şimdi Onur gel şimdi be. Bak burası eskiden geçitmiş. Buraya sevinirse şuradan bak kapı açıyoruz. <laughs> Var ya evde öyle yerler ya. Artırmıyor. Burası şey galiba. He. Burasını Hünkâr sofrasıymış. Ben burayı çok beğendim. Bakalım neymiş tarihçesine bakalım. Sultan 3. Murat Has Odası ve hamamlar arasında merkezi konumda kalan Hünkâr Sofrası 1585'ten sonra Mimarbası Davut Ağa tarafından inşa edilmiş. Topkapı Sarayı Hümayun'una gezimize son vermekteyiz. Bazı yerlerde video çekemedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ramazan ayında evde PUBG oynamak yerine ya da yatmak yerine gezmek isteyenler varsa ama hem gezmeyi seviyorum hem param yok hem de şehir dışına çıkamam şu zamanlarda derseniz İstanbul'da olanlar için Topkapı Sarayı, Ayasofya böyle güzel yerleri keşfetmek isterseniz Bence güzel bir gezi olabilir. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz gezdik, dolaştık, karnımızı da doyurduk. Sultanahmet'in güzel yerlerini keşfetmeye devam ettik. Ama şimdi tatlı yemeğe gelmişken size burada göstermek istedim. Burası hemen Köprülü Mehmet Paşa Medresesi'nin karşısında bir tatlısı var. Tatlı çok mükemmel. Az sonra gelince de görürsünüz. Bense gelmesi buraya bir uğramanız lazım. Yani bir tane yiyen bir tane daha yiyor. <laughs> Bakalım az sonra gelirse göreceğiz. Erken geldim.
Eyvallah.
Eyvallah. Şuraya bakın. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın.
Abi.
Şimdi bize afiyetle yeme zamanı.
Eyvallah.
Eyvallah. Bir bakalım. Hala tadı aynı mı?
Ağızda da alıyor mu kuru?
Mükemmel. Herkesi Köprülü Mehmet Paşa Medresesi'nin karşısındaki tatlıcıya gelmesini tavsiye ederim.
Galata dondurma.
Karada dondurma reklamını da yapın. Ve hepinize görüşmek üzere.